Sormak evet. istiyorum. Evet, şimdi bir sansürden bahsediliyor o dönemde. Şimdi bu dönemle birlikte kıyasladığımız zaman, şimdi Sayın Erdoğan'a karşı da bir takım e, açıklamalar var, bir takım e, manşetler atılıyor baktığımız zaman. E, aslında o dönemdeki e, durumla şu anki dönem arasında bir benzerlik var diyebilir miyiz?
Bu iftiralar, e, yalanlar e, ve propaganda teknikleri o dönemde muhalefet tarafından e, üretildi.
Evet.
Ama bunların kendi orijinal fikirleri de değildi bu. Muhalefet Ermeni lobileri tarafından bunlara aşılandı. Yahudi e, Mason lobileri tarafından bunlara aşılandı. Çünkü önce onlar başladılar muhalefete. Sultan Abdülhamid'e istediklerini yaptıramayınca Ermeniler Avrupa'da Kızıl Sultan diye bir terim ortaya attılar ve e,
Çünkü Filistin'de değil mi bir Yahudi e, devleti kurulmak isteniyor.
o da onun, yani o Yahudilerle ilgili ama asıl Ermeni lobisinin bu organizasyonudur.
Hı hı.
Yani Sultan Abdülhamid'e Doğu Anadolu'da bir Ermeni özerk bölgesi kurduramadılar. Bunun kurdurmak için dış baskılarla yapmadıkları melanet kalmadı.
Hı hı.
İşte taşnaklar, örgütler kurdular.
Hı hı.
Sultan Abdülhamid'i bu noktada adım atmaya zorladılar ama başaramadılar. Başaramayınca öfkelerinden Kızıl Sultan ve Sultan Ruj e, ismi ile kitaplar yazdırıp,
Hemen açalım mı? Nedir hocam Kızıl Sultan?
şimdi Kızıl Sultan e, ve
Çünkü yani görsellerine baktığımız zaman bir e, kırmızı değil.
evet <laughs> yüzü kırmızı değil.
E, muhtemelen tabii burada aslında söylenen şey çok başka bir şey.
<laughs> Evet. Başka, evet.
Ben biliyorum ama bilmeyen izleyenlerimiz adına sizden alalım lütfen.
Eyvallah. Kızıl Sultan kan döken sultan demek. Hunhar anlamında. Kan döken. O da Ermeniler bin sekiz yüz doksan beş doksan altı yıllarında baktılar ki Sultan Abdülhamid'e reform yaptıramıyorlar Doğu Anadolu'da, yani bir niyetleri Berlin Kongresi'nin ışığında Doğu Anadolu'da bir özerk bölge oluşturmaktı.
Hı hı.
Bu bölgeyi oluşturamadılar. Oluşturamayınca dediler ki Avrupa kamuoyunu, Düveli Muazzama'yı nasıl müdahale ettiririz? Bakın Osmanlı'ya müdahale ettirmek için Trabzon'dan Van'a kadar bir bölgede, bir yayın içerisinde her gün bir yerde bir isyan, bir köyü basıyorlar, bir şey, Van'ı yaktılar biliyorsunuz.
Başlatıyorlar tabii.
Ee, tabii devlet de bunu bastırmak için kolluk kuvvetleri gönderdi.
Hı hı.
Ee, çatışmalar olup da Ermeniler ölünce bu sefer bak bizi kesiyor, bak bizi öldürüyor Kızıl Sultan, e, müdahale edin Avrupa'ya bu mesajı verdiler. Müdahale etmeleri mesajını verdiler Rusya'ya vesaire. Ama Sultan Abdülhamid öyle bir diplomasi, diplomasi yürüttü ki hem bunların müdahale etmesine engel oldu hem de bu isyanları bastırdı. İkisini aynı anda başardı. Ee, bütün plan, yani dedi ki onlara tamam ben reformları yapacağım. Hı hı. <laughs> ee, siz sakin olun. Burada da yapacağını yaptı, isyanları bastırdı. Şimdi bundan çıldırdılar. Ee, çünkü amaçlarına ulaşamadılar. Bunun üzerine o propaganda faaliyetlerini ve e, Fransa'da, işte İngiltere'de, Amerika'da e, çok kuvvetli bir şekilde bunu şey yaptılar ve bizim Jön Türkler, Avrupa'da olanlar da bu propagandayı dile getirdi. Sultan Abdülhamid'e Kızıl Sultan demek Ermeni ağzıyla konuşmak demektir. Bir yandan biz Ermenileri kesmedik, onlara iyi baktık, bizim sadık tebaamızdı, katiyen onlara zulmetmedik diyeceksiniz ki ben de öyle diyorum. Bir taraftan da Sultan Abdülhamid'e Ermenileri kesti, öldürdü, Kızıl Sultan diyeceksiniz.
Diyeceksiniz.
Şimdi bakın, mantık diye bir şey olur tarihte. Siz mantığınızı kaybederseniz işte Ermeni ağzıyla bir Türk padişahını yargılamaya kalkarsınız. Sakın kimse bunu kullanmasın. Eğer kullanıyorsa da Ermenileri katlettik e, demeye başladığının farkına varsın. Böyle bir şey olmaz. Tarih oyuncak değildir. Yani siyasetçilerin elinde e, bir oyuncak halde getirilmemelidir.
Değil mi?
Yani,
Peki, e, şimdi aslında şöyle kan döken sultan diyorlar, işte Kızıl Sultan tabirini o, o dönemde kullanıyorlar ama biz şunu da biliyoruz, yanlışsam lütfen düzeltin. E, savaşa da karşı olan, aslında savaşmak istemeyen bir padişahtan da bahsediyoruz o dönemde.
tam tersine, evet. Evet.
E, çünkü ülkesinin e, ekonomik durumunun farkında, e, savaşırsa e, ne olacak yani diyen bir padişahtan bahsederken ben şunu sormak istiyorum. O dönemde bizim donanmamız ne durumdaydı hocam? Yani e, savaşabilir miydik? Var mıydı böyle bir gücümüz?
Bu da e, evet, padişah e, savaşa karşıydı. Bir tek kendi kararıyla girdiği savaş bin sekiz yüz doksan yedi Yunan Harbi'dir. Yunanları da bir ay içinde Atina kapılarına dayanıp e, perişan ettik. O da e, Sultan Abdülhamid dönemindeki büyük başarılarımızdan birisidir. E, donanma meselesine gelelim. Bu da Sultan Abdülhamid'e atılan en büyük iftiralardan bir tanesidir. E, Sultan Abdülaziz bir donanma kurdu. Evet, çok büyük paralar yatırdı. O Avrupa'dan borç alarak onlara gemiler yaptırdı. Fakat tam bin sekiz yüz altmışlar yetmişler dünyada donanma e, yapısının e, artık zırhlı gemilere, yani ahşap gövdeli değil de e, demirden, dökümden gövdeli gemilere geçiş dönemiydi. Biz ahşap e, gemilerin üzerine metal kaplayarak idare ettik ama ahşabın bir ömrü var ve bu deniz üzerinde kaldığı için sürekli çürüme tehlikesiyle karşı karşıya. Şimdi büyük donanma yapmak, kanuni zamanda yapabilirdiniz bunu. E, dördüncü Murat zamanında belki yapabilirdiniz çünkü bunu besleyecek bir akarınız var, bir hazineniz var. Ama
Ama burada bir hazine yok yani çok yani şöyle ciddi bir ekonomik sıkıntı olan bir dönemde padişah oluyor.
tabii tam takır, yani dediğim gibi Sultan Abdülhamid tahta çıktığında cülus bahşişi, yani tahta çıktığında e, yeniçerilere ya da askerlere dağıtılacak cülus bahşişini ödeyecek para yoktu.
Hı hı.
Kendisi bir iş adamı gibi daha önce çalışmış ve bir para biriktirmişti. Devlete borç verdi ya.
Kendi cebinden ver.
Şehzadeliğinde biriktirdiği parayı devlete borç verdi. Dedi ki ya dağıtın cülus bahşişini de sonra bana bir şekilde ödersiniz. Bakın e, evet evet yani böyle bir devleti devraldı.
O şekilde döndürmeye çalışıyor aslında.
Şimdi e, bir geminin e, deniz üzerinde kalması hiç gitmese bile bir maliyettir. Onu kalafatlayacaksınız, boyayacaksınız, bilmem çürümesin diye uğraşacaksınız. Gidin bir tekne alın bakalım ne kadar masraf çıkarıyor her sene size. Yerinde durduğu zaman bile masraf çıkartan bir şeydir. Şimdi Sultan Abdülhamid devraldı bir büyük donanma ama bunlar hızla çürüyen ve eskiyen, yani demode olan şeydi. Nitekim Ruslarla yaptığımız doksan üç Harbi'nde bu donanmayı kullanmaya kalktık. Fakat gambotlar, Rus gambotları bizim o devasa gemileri altının üstüne getirdiler. Hiçbir işe yaramadı. Yani bir e, şey gibi, kağıttan kaplan gibi olduğu anlaşıldı. Sultan Abdülhamid dedi ki ya ben bu gemilere yatırım yapacağıma karaya yatırım yapayım. Yani e, şimdi eğer bütçeniz kısıtlıysa bir markete gittiğinizde her şeyi almak istersiniz, yani evinizin ihtiyacı, ama ne yapıyorsunuz? Cebinizdeki paraya göre alışveriş yapıyorsunuz. Şimdi bir devlet de kendisine göre en öncelikli olanı tercih etmek durumunda. Yani e, kalıcı ve verimli yatırımı tercih etmek durumunda. Dolayısıyla ne yapıyor? Diyor ki bu gemileri benim boyatacak param yok. Yani hı hı. Denizcilik Bakanlığı'nda bakanlığın bütçesi o gemilerin boya parasına yetmiyor. Böyle bir durumda. <laughs> Şimdi e, dolayısıyla evet, yani bütün kimseye maaş vermeyip sadece boyatsan ancak ona yetecek kadar bir şey var.
Böyle bir dönemde aslında ne kadar üzücü. Evet.
O zaman bu e, büyük devletlerin yapacağı bir şey, büyük donanma kurma işi.
Buradan sağladığı tasarrufla ne yapıyor? Demir yollarına ağırlık veriyor.
Çok önemli. Evet.
Demir yollarına ağırlık veriyor. Çünkü demir yolu kalıyor. Bakın bugün hala İstanbul, İzmit, Ankara, Konya demir yolu kimin güzergahı? Hala onun güzergahı. Hatta Haydarpaşa Garı hatırlayın.
Evet.
<laughs> Sultan Abdülhamid zamanında yapılmış. Hı hı. Bütün o Anadolu'ya gittiğinizde Akşehir'e bilmem Konya'ya Abdülhamid zamanında yapılan
Abdülhamit Han dönemindeki en önemli aslında yapılan e, icatlar arasına girecek olursa demiryolu diyebiliriz.
tabii. Evet. O gemilerden hangisi kaldı bugüne? Bandırma gemisini bile jilet olması için sattık. Ama demir yolları hala duruyor. O binaları hala kullanıyoruz. Bakın akıl budur. Geleceğe ben nasıl e, kalıcı yatırım yapabilirim diye düşündü ve kaynaklarını buraya aktardı. Bakın bunu bir Japon araştırmacı ortaya koydu. E, bir Fransız, Fransız Georgeon ortaya koydu. Ama bizim e, aynı şeyleri tekrarlayan, papağan gibi aynı şeyi tekrarlayan bir takım e, sahte entelektüeller hala Sultan Abdülhamid denizciliğe düşmandı. Ya niye düşman olsun? Bir devlet hava kuvvetleri de niye düşman olsun? Deniz kuvvetleri de niye düşman olsun? Yok kendisini tahta indirirlermiş. Yani sanki karadan indiremezlermiş de denizden indirirlermiş. Yani böyle bir şey.
Niye böyle bir düşünceye girilir peki?
Abdülaziz Han'ı denizden gelip de e, tahttan indirmişlerdi.
Evet. Hı hı.
Bu yüzden diyor ki deniz kuvvetleri de önem vermedi. Halbuki e, karadan sanki indirilemiyor mu? Yani kapısına asker dayayıp bunu yapamıyorlar mı?
Evet.
Yani niye düşman olsun? Bir devlet başkanı her alanda kuvvetli olmak ister.
Doğru.
Ama elinde imkanlar eğer bir yanda Düyun-u Umumiye var tepende, bir yanda dış borçlar var. iki yüz milyon sterlin dış borçla devralıyorsun. Bunu altmış milyon sterline indiriyorsun. Yani yüz kırk milyon, yani yarısından fazlasını ödüyorsun. Hatta ben e, Engin Akarlı Hoca'yla e, Abdülhamit dönemi bütçeleri üzerine tez yapmış olan bir hocamızdır. Konuştuğumda e, aynen şunu söyledi. Dedi ki öyle tutanaklar okudum ki Avrupa şeyinde, ya bu Abdülhamit dış borç almıyor ve sürekli dış borçları ödüyor. Bu yarın öbür gün bu dış borçları bitirirse biz onu nasıl kontrol edeceğiz?
Diyorlar.
Bakın Türkiye o noktaya geldi. Bu dış borçlardan, I M F'den kurtulmaya başladığımız zaman Avrupa'da alarm zilleri çalmaya başladı ve bu adam ne yapmaya çalışıyor? Dolayısıyla şimdi Sultan Abdülhamit dönemiyle bugünü beraber ele aldığımızda gerçekten birçok benzerlikler var ve e, başlangıç itibariyle, e, gelişme itibariyle işte hastanelerin, okulların, yolların, demir yollarının yapılması gibi.
Hı hı. Şimdi ekranda Reşit Paşa Hastane gemisi var.
Evet.
Önemli bir e, görsel.
Evet. Şimdi, enteresan değil mi?
Nasıl yorumlarsınız? Evet, gerçekten çok e, ilginç bir görsel var şu an.
Yani bir hastane gemisi, e, Reşidiye, Reşidiye diye bir hastane gemisi ki bu Çanakkale muharebelerinde de kullanıldı bu gemi.
Evet.
Yani kıyılarımız arasında gidip gelebildiği kadarıyla asker taşıdı, yaralı taşıdı.
Hı hı.
Bunları düşünmüş, bunları yapmış olan bir padişah.
Evet.